Bilal bu kostümün hali... Oğlum bu tip ne? Allah seni bildiği gibi yapsın. Riot bu ne?
Bu niye bu kadar minnak?
Aha.
Penguen bir lokma da yemelik.
Selam falan veriyor bir de bak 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 selam veriyor. Adamları öldürüp bunu spamlamadık mı? CTRL 1. Hop space tamam dedik tamam. Adamı öldürüyorum. Space'e basıyorum. Adamı öldürüyorum. Space'e basıyorum. Şöyle şöyle yapıyoruz.
Hımm.
Kılıcı sallıyoruz. Okey. Bana dediniz ki abi Penguş Garen 1 Nisan muhabbetine gelmiş gel. Ne? Siz fena elinize mi aldınız? Ne alaka? Kardeşim öyle de demeyelim de hani ne olacağı belli olmaz.
Hayda.
Öyle de demeyelim de. Penguş Garen istediniz. Bugün sizin karşınıza Penguş Garen'le çıktım diyecektim. Birazcık garip oluyor. Bugün sizin için Penguş Garen kostümüyle jungle oynuyoruz arkadaşlar. Tabii ki de Penguş Garen görüntümüze bakmayın. Adamlara vurduğumuz zaman ortadan ikiye böleceğiz. Siz fena ayvayı yediniz diyen Talon kardeşim. Seni de ortadan ikiye böleceğiz. Bu çocuklar bana yardım edecekse Q açacağım. Etmeyeceklerse mecburen E açacağız. Hemen giriş yapalım. Selam Yakışıklı Selam Güzellik kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Garen'le jungle nasıl dönülür? Merak ediyorsanız tam doğru videosundasınız arkadaşlar. Ve benim size ekrana koyduğum ürünleri mutlaka almak zorundasınız. Hareket hızınız olması için. Bakın benim hareket hızım şu anda yanıyor. Hareket hızı girmememe rağmen hareket hızım 350 şu anda. Bu şu demek oluyor. Sen ürünlerden bir yerden takviye hareket hızı almışsın. Hareket hızını arttırmışsın kardeşim demek oluyor. Haberiniz olsun. Koyduk abi hemen. Şöyle serisinden bu tarafa doğru bir gidelim. İçlerine giriyorum. Sonra dönmeye başlıyorum. Yani bir tur orman kampının vurmasını ve hepsini iç içe getirmeye bekliyorum. Tak vurdum. Çekiyorum. Aa, adam benim ormana girdi Bilal. Bakayım bir ignite'ı var mı Talon kardeşimizin? Talon kardeşimizin ignite'ı yok. Bilal kestik bunu. Ne diyorsun? Dı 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 dı.
Keseriz abi.
Sen Penguş Garen'in ormanına nasıl giriyorsun kardeşim utanmadan? Bilal buradayım. Dı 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 dı.
Geliyorum abi.
Dı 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 dı.
Nereye kaçacak?
Hiçbir fikrim yok. Bence kaçacak pek yeri de yok. Ben oraya smite koydum. Buradan şöyle bir yaklaşayım.
Koş, koş.
Sana atlayacak.
Ben de buradan koşuyorum.
Sana atlayacak.
Tamam, atlasın.
Dı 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 dı.
Atlasın.
Atlarken havada. Ah flash attı.
Slow flash attı.
Var ya Q'yu koysaydım eğer hayatı kaymış dedi. Bilal takipliyoruz ve devam ediyoruz. Biliyorsun.
Devam ediyorum, devam ediyorum. A! Kaçıyor.
Nasıl kaçacak Bilal?
E, kardeşim nereye kaçacaksın ya?
Nasıl kaçacaksın? Nasıl kaçacaksın kral? Nasıl kaçacaksın? Siz ayvayı yediniz dedikten sonra oynat bakalım benim 1080p sıfatı diyebilir miyiz? Sen Penguş Garen'in ormanına giriyorsun. Utanmadan küçücük çocuğun ormanına girip ormanını mı çalmaya çalışıyorsun? Aptal Gragas farmda... Ya. Seni çok döveceğiz Talon.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Bak seni çok döveceğiz oğlum. Seni çok döveceğiz. Seni fena döveceğiz. W'muzu açalım. Hemen oradan zırhımız da seklensin. Biliyorsunuz bir şeyler kestikçe zırh geliyor. Talon gibi çocukları dövmek keyifli arkadaşlar. Adam kudurdu bu arada geldiğin için. Kral orada ward'umuz varsa bizim, sen bu hareketi yaptığında ölmeyi göze almalısın.
Evet.
Bak aglama oyna. Aglama. Bak yumuşak G ile değil arkadaşlar. Yumuşak G ile değil, G harfiyle. Aglama oyna. Bir tane hız kesen alırım ben bu adamlara. Hızlanabilmek için. Bir hız kesen alırız arkadaşlar. Sonra oyundaki bütün agresif eşyaları alırız. Şimdi Nasus kardeşimize giriştik mi Bilal? Kenardan geliyorum.
Abi manam çok az. Yani gelsem de bir şey yapamam.
Tamam, ben ona yasladım. Alttan arkadaşı geliyor olabilir bu arada. Müzik sesi, oyun sesi. Vaa, ses efektleri de bu arada enteresan olmuş. Dövüşmek ister misin senin çocuk adam? Dövüşmek ister misin dedim ama bu kardeşin arkadaşları gelirse. Bu bunu almak isterse ben bunu oynarım bu arada.
Ama Nasus geliyor. Dikkat et. Nasus geliyor.
Gelsin, ben bunu döveceğim, ben bunu döveceğim.
Benim manam yok. Kaçabiliyor musun?
Ben bunu bizimkilere doğru çekiyorum şu anda.
Geliyorum, ben de geliyorum.
Hiçbir şey yapamaz. Nasus bana hiçbir şey yapamaz. Nasus bana hiçbir şey yapamaz. Nasus'un stack'im var oğlum öyle de. O ölecek orada.
Öldürdüm.
Hadi. Na Braum'la dön, Braum'la dön.
Şuna, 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 şuna.
Braum'la dön. Susturursam bitti işi. Dönüyorum oğlum. Dönüyorum, çok iyi fight.
Manam bitti.
Trise, trise, trise. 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 Hepsi bende, hepsi bende, hepsi bende, hepsi bende.
Tamam. Vuruyorum.
Alırsınız. Lan herkes 5 canla kaçıyor.
Abi hepsi bir canla kaçıyor. Manam yok ki. Ya manam yok ya.
Farkındayım. Rakan'ın bir şeyler yapması gerekiyor artık. Hasaki'nin lethal temposu yok mu? Var. Orası her türlü sizin oğlum. Hasaki taşır orayı. Güzel. Hemen bir tane bundan alıyoruz. Power Spike eşyamız çünkü biliyorsunuz Garen oynarken budur. Talon koşuyor koşuyor yatıyor bu arada. Oğlum bu ne biçim kostüm bu arada ya. Make diyor bir de. Sesleri falan çok tatlı olmuş ama Garen asla tatlı bir şampiyon değil arkadaşlar. Garen pislik bir şampiyon. Bilginiz olsun. Eğer Garen oynuyorsanız ve Garen mainseniz oyunun saçma sapan en güçlü şampiyonu oynadığınızı bilmeniz gerekiyor. Bu şampiyon güçlü bir şampiyon çünkü. Riot'un her yerde buffladı. Yani istediğin koridora götürüp oynayabiliyorsun. Bunu profesyonel arada bir ara ADC olarak kullanmışlardı. Biz jungle olarak kullanıyoruz. Top lane'de zaten konuşmaya gerek yok. Karakter güçlü. Ultisi ve Q'su sayesinde çok güçlü. Mac. Talon. Neredesin? Bu ormanı döndü bence. Yukarılardadır ya. Kurtçuklara doğru ilerliyorum.
Nasus'un bir canı var. Nasus'un bir canı var. Dövdüm onu.
Bir canı var da kule farmı itebilir misin? Dive'layalım.
İteceğim. İteceğim.
6 olacak mı peki bu? Aa, Talon burada.
Olmayacak. Ben de gelirim. Geliyorum ona.
Arkadan geliyorum. Wake. Bilal.
Ölmedi mi? Tamam, öldü öldü tamam.
Bir skill daha. Çok iyisin çok. Aha. Regen aldım, koşuyorum koşuyorum.
Hayır.
O beni yakalayamaz ki, kandırdım.
Geliyorum.
Tamam. Çıldır lan çıldır. <laughs> Zorba insanlarız.
Atlayacak atlayacak.
Atlarsa öldürürüz bu arada, hiçbir şey yapamaz. Ben bu arada takip ediyorum onu Bilal, haberin olsun.
Tamam ama
Arkadaşlar sessizce. Canım doluyor. Canım doluyor. Hem ormandayım hem şeyden canım doluyor. W skill'ini bekliyorum. Wee! Hadi bakayım.
Asla
Aglama. <laughs> Şimdi neden güzel biliyor musunuz bu karakter? Sustur atıyor. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah ya. Agla. Tamam. Bak artık sıkıldım ben bunlardan. Bunları ben sinirlenmeyeceğim arkadaşlar. Sinirlenmeyeceğim. Bunların demesiyle olacak şeyler değil bunlar. Bunlar kendi karakterini, kendi seviyesini belli eden insanlar zaten. Biz bunları böyle çıldırtalım, kudurtalım. Kaybedeceksin diyor. Agla. <laughs> Ben bunu var ya bak yemin ediyorum bu maç kudurtacağım arkadaşlar. Sizin için kudurtacağım. Koşup koşup tekleyeceğim ben bu çocuğu. Kafayı yedirteceğim buna. Ulti bile bastırtmayacağım.
Geldi adam.
Hemen buradan kurçukları da bir hızlıdan. Kaybedeceksin diyor. Agla.
Allah Allah.
<laughs> Sadece ağla yazıyorum. Lan sen ne yapıyorsun deli? <laughs>
Ne oldu?
Agla <laughs> flash attı. Beni yakalayamazsınız. Beni yakalayamazsınız. Hop. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Bilal.
Efendim abi.
Bilal. Bilal benim canım yok. Bu çocuğu burada parçaladılar. W skill'imin gelmesi lazım. Her zaman olduğu gibi biliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika. W'm geldi. Talon'u gördünüz değil mi? Çaktırma. Bir dakika. Bilal Talon burada.
Geliyorum bir dakika.
Okey. Ben bunu çıldırtacağım bu arada ya. Bu çocuk var ya bak bu oyun sıfır keyif alacak. Hak ettiği de bu. Bu arada AD eşyası almıyorsunuz. İlk base'de mutlaka arkadaşlar şu savaşçı çizmelerini alın. Kill alabildi mi Talon? Alamadı. 0-3 gayet iyi. Gayet iyi. Bu arada oynadığınız karakter Assassin'se Shaco'dur, Kha'Zix'tir, Talon'dur. Belki de artistlik yapacağınız oyundaki en son şampiyon Garen olabilir biliyor musunuz? Yaklaşmamanız gerekiyor. Susturu attıktan sonra tek atıyor bu şampiyon arkadaşlar. Yani oynanacak şampiyon var böyle mentaliyle, oynanmayacak şampiyon var. Garen böyle şeyleri kaldırmayacak kadar ağır abi. Biz de bunu Talon'a öğreteceğiz. Bizim bot lane pushluyor. Bota geliyorlar Bilal. Bak Talon buradan arkadan gelecek arkadaşlar. Ben onu tanıyorum. Gel Talon. Gel Talon. Gel Talon. Talon sana geliyor Bilal. Sana geliyor abim.
Tamam. Tamam. Gelsin abi, sıkıntı yok.
Koşuyorum. Koşuyorum. Koşuyorum sana.
Tamam. Talon.
Kardeşim.
Sonra.
Şura. Şura. Bak ne yazıyorum Bilal. Agla. <laughs> Agla. Ağlayacaksın. Kötülük kazanacak. Ben bir okyanus ejderini alayım. Bizim şeyimiz birazcık daha artsın. Talon. Ağla lan. Daha keyifli. Ağladığı zaman daha keyifli değil mi Bilal bu arada?
Aynen öyle bu arada. Daha çok keyif alıyorum.
Benim botum bana yardım etmesi lazım şu anda. Smite'ım yok. Okyanus ejderine girdim. Çaldırmak istemiyorum bedavadan. Gelirse lavuk. Çaldırsak bile adamı öldürürüz ya. Bizden de kimse uğramıyor bana. Karakter de ne kadar saçma, farkında mısınız? Bir tane Bilal geldi, sana geldi, sana geldi. Kaç. Kaç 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 kaç.
Tamam, kuleye öldüm. Rahat ol. Kuleye öldüm. Rahat ol.
Süpersin, süpersin. Bak ona ne yazacağım. Sana ekmek yok aslan. Sana ekmek yok kardeşim. Dönelim arkadaşlar. Şunu alalım, bir de şunu alalım. Senleyim. Haberin olsun. Rahatsın.
Tamam. Ben bunu atacağım sana, merak etme.
At bana.
Gel bakayım biraz da burada oynayalım.
Tak. Görüşürüz kardeşim. Talon. Talon. Neredesin?
Helalın geliyor Talon.
Daha bota gitmiş Talon. Bu arada adam ormanda Master Yi falan oynasa tamam diyeceğim de. Hani böyle taşıma potansiyeli daha yüksek bir şampiyon olsa tamam diyeceğim ama adam Talon'la yapıyor bu artistliği. Takımına ihtiyacı olan bir şampiyon yani. Takımı fightlayacak ki Talon'da gank atabilsin. Ya da fightlarda bir şeyler yapabilsin. Bilal ayakkabıyı alırsak benim çar çıldıracak biliyorsun değil mi? Her şeyi kazanalım, ayakkabı bize gelsin kardeşim.
Hı hı. Aynen öyle.
Süper oldu bu arada bu. Ayakkabı geldi kardeşim. Geçmiş olsun. Oğlum karakter çok tatlı ya.
Mükemmel, mükemmel olmuş aslında.
Penguene.
Arada böyle bir kostümler çıkarsa Riot. Smite de var bu arada arkadaşlar. Acılı sosis falan böyle saçma sapan enteresan kostümler var. LoL'de yapabilir aslında böyle. Hardcore troll kostüm çıkarabilir. Sarar yani.
Ha, bunlar bana geldiler.
Koşuyorum sana. Şu taraftan var mı devamın? Ne yapıyor?
Talon sonra ne olacak kardeşim?
Ben sendeyim bu arada Bilal.
Beyler.
Bilal. Sana vuranın var ya.
Sonra
Aklını alırım kardeşim benim. Kaç oğlum.
öldürdük onu.
Ben öldüm mü?
Ölme. Hayır.
Olsun, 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 olsun. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu çocuk iyileşiyor değil mi Bilal? Benim dönmem lazım ve bana kritik lazım.
Evet.
Ama bana hareket hızı da lazım. Ağır yara alayım mı? Ne dedin? Yoksa Domini'ye mi gideyim? 35 saldırı gücü, 35 zırh delme, 25 kritik diyor bunda.
Abi.
Domini'ye bakalım. %40 zırh delme diyor. 25 kritik vuruş ihtimali. 35, 35.
Hı hı.
Ağır yara lazım ya.
Bence evet lazım, kesin lazım hem de. O item çok iyi olur sana.
Ben almazsam bizim takımdan da birilerinin alacağını düşünmüyorum. Kafasını keserim böyle oğlum olsa.
<laughs> Kendinden bahset.
Talon, bu maç sana eziyet edeceğim.
<laughs>
Allah'ın sopası yoktur derler ya. Bu maç Talon için var arkadaşlar. Bak bu maç Talon için var. Allah'ın sopası var. Allah'ın sopası benim bu maç. Ağlatacağım seni. Ağlayarak FF diyeceksin. Bak ağlayarak FF diyeceksin ya. Talon'u rakip olarak <laughs> görüyor musun diyor. Yok kanka, Veleto ağlatıyoruz. <laughs> Talon'u rakip olarak görüyor musun diyor çocuk. Tristan'ın ne olduğunu farkında. Abi sen setin olduğu koridora öyle girersen o set de seni böyle çoğaltır kardeşim. Yatır lan. Gittiği her yerde ölüyor. Allah'a sövüyor. Ezme. <laughs> Bilal. Bilal bana doğru, sola doğru. Sola doğru senleyim. Senleyim. Sola doğru getir.
Tamam abi.
Sola doğru getir. Getir sola doğru, korkma. Şimdi sendeyim işte oğlum.
Şimdi Raşit abim geldi. Ne yapacaksınız?
Vur lan. Vur lan ki sana kalsın. Fark etmez, vur. Oğlum niye ölmedi lan o benim?
Ona da
Lan. Aa, var mı bir göbeğin?
slowladım, slowladım. Yok mu?
Kule var. Tamam sen geri çık. Ya da çıkma, Talon gelsin keselim. Yaz chatten.
Tamam.
Talon gel seni keseceğiz de.
Talon gel.
<laughs> Talon geldi. Aynen aynen, çağır çağır çağır, Talon'u keselim.
Büyüğün geldi. Büyüğün geldi kardeşim. Aa geldi, gerçekten geldi.
Hazır mısın? Atlayacağı sırada.
Hazırım. Tamam.
Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor?
Aha gelecek mi buraya?
Gelirse hayatı kayar biliyorsun değil mi?
Evet kayar. O da biliyor. O da farkında. She knows.
Şinos gel gel. Bilal şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir, şuraya gir.
<laughs>
Gir buraya. Talon büyüğün geldi yazıyor bir de ya. Gel Bilal. Gel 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 gel, girecek o.
Aa, nasıl usta geldi? Nasıl usta geldi?
Arkadan da güven geldi. Çık çık. Çık.
Buna vuruyorum.
Çıkamıyorum.
Buna vuruyorum seni öldürmesin diye.
Abi öldürdü ya. Çok güçlü karakter ya.
Evet. Onun o şeyini, skillini dodge'layıp bunu keseceğim. Buradan hayır.
Eline sağlık.
What the fuck? Okay. Okay.
Adam Tristana videonu izlemiş, yapacak bir şey yok.
<laughs> Deme deme deme. Validenle birlikte ağzına aldınız diyor. Bilal çocuk çok şey değil mi böyle? Kızgın böyle domates gibi gözümde canlanıyor. Takımı bile ona sövüyor. Yüzsüz AQ diyor. Talon yanımda olsan sana çikolata alır öyle döverim.
Aynen öyle.
<laughs> Çikolata veririm öyle döverim Talon'u, biliyor musun? Enteresan. Çikolatayı bir yesin, bir rahatlasın, dopamin salgılansın. Dopamini aldıktan sonra dayak farz olur buna.
Abi işi kötü yanı ne biliyor musun Nasus için?
Herkes sen nasıl boş ver de Talon gittiği bütün koridorlarda ölüyor. Herkes de ona chat yapıyor. Farkında mısın? Yani rakip takım artı biz, herkes şu an Talon'u kışkırtıyor.
Evet. Abi adam yardıma geldim diye Gragas oyunun bitti falan dedi.
Kaybedeceksiniz diyor.
Ben öyle bir şey görmüyorum.
Ya sen onu ne dedin sen? Sen o çocuğu ciddiye mi alıyorsun ya? Kaybedeceksiniz yazıyor hala.
Ha.
Çocuk delusional.
Abi delüzyonellik var bir tık, evet.
Var var. Hardcore var bu arada. Ben ona bir build yapacağım Bilal. Bak keşke flash alsaymışım diyorum şu anda, biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç sıkıntı yok. Bilseydim böyle bir çocuk geleceğini net flash alırdım bu arada. Ben burada tier 2'yi alayım. Hiçbir şey yapamaz bu arada Talon. Damage'i yok onun şu anda. Bizim 6 tane var değil mi kurtçuğumuz var. Güzel. Ben bu kuleyi indirdim burada. Bilal Atakan alabiliriz seriden. Seri Atakan beyler.
Alalım abi.
Takımı da yazdım.
Talon
Aha. Aha. Sete yardım yok mu? Şunları da alalım da tek atarız. Oğlum Set ne yapıyorsun lan? Talon kill aldı lan.
öldürdü. Talon kill aldı. Hii, büyü bozuldu.
Büyü bozuldu.
Büyü bozuldu. Geldim ona. Yettin gari mi? Al gel bakalım kim kime yetmiş.
Ben alıyorum ya bu kill'i. Acımam. Bilal şeye gel, şeye gel, şeye gel. Atakan'a gel, Atakan'a gel. Seri gelin Atakan'a. Şunu da keselim. Şu çocuğu da keselim. Kal şimdi. Buraya bakacak. Koridoru pushladık gibi buraya gelecek.
Tamam.
Gel. İstediğin yerden gelebilirsin. Ben her türlü yakalatacağım sana onu. Hiç sıkıntı yok.
He.
Önden bizimkiler geldi ona. She knows. Şimdi alabiliriz.
Gel abi hızlıca Atakan.
Şimdi alabiliriz abi. Aynen öyle. Bak boyum küçük diye beni küçümsüyorsanız Bilal sıkıntılıyım bu arada, haberin olsun kardeşim.
Şurada bir tane daha.
Tehlikelisin ha. Boyumun öyle küçük olduğuna bakma.
Öyle diyor.
İlk defa Jungle Garen'de de farklı kostümle oynuyorum. Normalde biliyorsunuz Demacia Vice'dır arkadaşlar. Beli ince Garen ama bu da çocuk Garen oldu. Penguş Garen.
Raşit abi peki bir şey diyeceğim.
<laughs> Tristana'nın yazdığına bak.
Şimdi senin boyun küçük.
<laughs> Herkes çocuğa sövüyor.
Senin şimdi boyun kısa ya.
Evet.
Ben sana fıçı atsam tutabilir misin? Mesela atıyorum yakala Raşit abi.
Hayır. Yakaladım bu arada. Hayır dedim ama attığında da yakaladım.
Ama Bu fıçı seninle aynı boyda abi.
Üçü aynı boyda ama kardeşim işlevi büyük. Ayrıca bu arada küçük değil bence, devasa.
Ha.
Haberin olsun yani. Küçük değil.
O zaman ben neyim?
Şunları al.
Meteor mu?
Sen bunları al. Sen bunları al. Senin atak speedin benden fazla.
Aa, bunlar ne?
Al onları, talonu tekleyeceğiz onlarla beraber.
Tamam.
Tristana da bu arada talona küfür ediyor. 9 kişi reportlarsak talonu banlatırız. Ne diyorsun?
Abi ben ban yemiştim, o da yesin.
Sen bir de fitlemekten ban yemiştin ya. Bu Allah'a sövdü.
Tamam, o da fidliyor.
Herkesin anasına sövdü. Ya sövmediği hiçbir şey kalmadı şu ana kadar çocuğun.
Şimdi şey mi demek istiyorsun ya? Talon istemsizce mi fidliyor diyorsun yani bana? Bunu mu anlatmaya çalışıyorsun?
Talon mu? 3-8 oynuyor.
Evet.
Şu an Riot'un gözünde feeder değil. Biz onu Riot'un gözünde de feeder yapmamız lazım. Bak şimdi.
Hı.
Fani hatıratı aldım Bilal. Hayalet dansçıya gideceğim. AD vermiyor ama bize hareket hızı lazım. Hayalet dansçıyla uçarız. Ben oyunda bir tane zırh eşyası almadan niye benim bu kadar çok zırhım var? Her Garen oynadığımda benim dikkatimi bu çekiyor. Şu an benim normalde 65 zırhım falan olması gerekiyor.
O hile ama ya. Vallahi hile abi. O kadar.
Gerçekten öyle bu arada. 122 zırhım var. Ne oluyor beyler? Hop. Arkadaşlar beni kovalamayın.
Geliyorum. Talon da geldi.
Ona da vurdum R'yi. Yazmadı ama. Aldınız. Talon geldi de. Boşa geldi kardeşim.
Gel lan Talon.
Sektir. Sektirin. Talon'u sektirin yazıyorum.
Aa.
Şunu düşündüm. Birini ultisiz keseyim, döneyim diğerine de ulti atayım dedim ama <laughs> iktir kaktır Bilal, bırakmayın oğlum, yakalayın lan.
Gitme lan buraya.
<laughs>
Gel lan buraya.
Şerefsiz seni. Bram, ben senin yerinde olsam o adamı korumazdım.
Bro ya canını ya Talon'u.
Vurun Talon'a, vurun, vur. Vur vur. Yat lan. <laughs> Kaç oldu? 3-9, güzel. Ben şöyle yazacağım. Talon böyle yapma bak, kaybedeceğiz gibi. <laughs> Bilal şeyi alalım. Ejderi alalım. En sevdiğim şey de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle adamların sesinin kesilmesi. Aferin Talon. Susmayı öğrendin. Eğitimdesin. <laughs> Ona eğitimi aldık arkadaşlar. Ders veriyoruz. Susmayı öğreniyor. Hırslı hırslı farm yapıyor. Her yere koşuyor. Belki kill alırım diye. Milletin anasına sövüyor. Allah'ına sövüyor. Ama bilmediği bir şey var. Yanlış adamlarla oynuyor. Çünkü Sett de çok sıkıntılı şu anda. Hasaki de çok sıkıntılı. Bizim takımda normal insan vatandaş kalmamış. <laughs> Ya Hasaki'nin yazdığına bak. Herkes Talon'a sövüyor.
Bak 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 nasıl hırslı yazıyor. Nasıl hırslı yazıyor. Ekranda bozgun göreceksin falan.
<laughs> Allah'ın tokadı geliyor. Talon. Çocuğu çıldırtıyoruz şu anda, biliyorsun değil mi? Hak etti arkadaşlar bu arada.
Evet farkındayım.
Bu videoya her like Talon'a bir tokat. Yani böyle veletlerden sıkıldıysanız, içinizin yağları eriyorsa like'ları yapıştırdınız. Geldim ona. Bir smite atayım da asist gelsin. Neyse koydum ya. Kusura bakma kral. Koydum abi.
Aha Talon midde farm alıyor.
Aa Talon.
Alamazsın.
Yakalayın Talon'u.
Gel buraya.
Abi takıma bak, sanki 5-1'e girmişiz gibi 5 kişi kovalıyor.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Kovala Bilal, kovala kovala. Kovala oğlum, base'ine gideriz.
Kaçamazsın. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun?
<laughs> Aç köpeklere bak. Aç köpeklere bak.
Herkes flash atıyor.
<laughs>
Herkes flash. <laughs>
Vadide Talon'a 1080p. <laughs> Yasa nasıl yazıyor? Oğlum bu nasıl bir video oldu?
Ya sonun gibi.
Herkesi kudurttu adam. <laughs> Yasuo sen adamsın. Sen adamsın kardeşim. Aha. Ben bu arada açmam Ghost'u Talon yoksa. Kaybedeceksiniz yazan adamın sıfat. Aha.
Öldüm.
Geldim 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 geldim. O da yattı. Tamam, hasarımız çok iyi. Beyler Talon size yazıyor mu? Sesi kesildi de. <laughs> 9 kişi repledik. 9 kişi repleyelim abi. Bak buraya geliyor. Utanmaz bir de buraya geliyor. Tristana diyor ki ağzı doldu, nasıl konuşsun? <laughs> Mükemmel. İçimizin yağları eridiği bir video. Seviyorum böyle videoları. Bir de bütün takımı sinir etti ya. 10 kişi kovalıyoruz adamı, o daha da beni mest ediyor şu anda. İnanılmaz bir video oldu. Garen Jungle konseptinden çıktı. Vurun kahpe. <laughs> Bilal ben şu an var ya uçuyorum biliyor musun? Bak o talonu yakalarım. Bilal ben sana söyleyeyim.
Uç abi. Nereye doğru yolculuk?
Bak ben o talonu yakalarım Bilal. İzle.
İzliyorum.
Yat oğlum. Bu kral çok hızlı.
Totem at, totem at, totem at.
Totemim yok, totemim yok ama beni yakalayamaz. Ben ondan daha hızlıyım.
Tamam, o zaman ben sinirlendim. TP attım, geliyorum.
Allah! Nasıl tekliyorum ama? Duvardan bile atlayamıyor çocuk.
Abi bu bir tane şey vardı ya Madagaskar'da penguenler vardı, hatırlıyor musun?
Aha. Evet.
O penguenlere benziyorsun şu anda.
<laughs> Bu haliyle talonu dövmesi daha tatlı değil mi?
Mide gibi diye onlar böyle.
<laughs> Herkes talon yazıyor. Sen de yaz Bilal. Sen de yaz, kudurtalım.
Talon rüyana gireceğim.
Yaz yaz. <laughs> Yaz yaz. Yasuo da yazıyor. Çocuğun farmını almayalım. Bize bir tane ebedi lazım arkadaşlar. İçinde döndüğüm zaman hayatı küstüreceğim onu. Dur şöyle.
Abi birazdan bizim takım ekrandan çıkıp monitörün içine girip Talon'u yakalayacak vallahi.
Bak bak bak.
Elde de yakalayacak.
Şuraya gelecek.
<laughs>
Bilal gel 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 gel. Buraya gelecek gel. Gel, altı ormanı boş.
Geldim, geldim, geldim. Geldim.
Aa sete bak. Oğlum adamı gören herkes flash atıyor bizim takımdan.
Ne oluyor lan?
Bakar mısın?
Talon!
Talon.
Kafana bomba atacağım.
<laughs> Gül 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 gül.
Bomba!
Random atın. Random atın.
Talon!
Herkes random atıyor. <laughs>
Bravo bile. Bak kendi takım arkadaşım. <laughs>
Chris. Oba, baba hızlı, baba hızlı yakalanmaz. Rünlerimiz sağ olsun, çok hızlıyız. Bitirmeyelim ya. Bitireceğiz mi? Vurayım hadi ultiyi. Lan. Lan. Dönersem ölür bu arada çocuk. Tamam bitirme Bilal, bitirme. Gel gel.
Tamam.
Talon.
O zaman onu bize atayım mı?
Doğa hadi bir daha dövelim.
Burak'ım biraz kameraya yaklaş.
Oğlum talonu atsaydım, bunu değil. Doğsun talonu keselim.
Geri gelir, bir şey olmaz.
Elleme, talonu döveceğiz. Nerede talon? Kaybedeceğiniz diyen çocuk yok ortada kardeşim. Beyze Beyze Bilal Beyze Bilal Beyze. Beyze.
Tamam. Girdim, ölüyorum.
Abicim ya, abicim ya. 9x Talon. Bak herkes Talon'u reportlasın. Ben Yasuo'yu bu arada anırlamazsam rahat uyuyamam bu gece. Set seni de anırlamam gerekiyor ama yer yok. Bilal adamı küfürden her şeyden reportla. Raporla de. Bilerek beslemek, nefret söylemi, küfür, hakaret. Yazıyorum.
Reportladım.
Maç boyunca herkesin annesine sövdü ve Allah'a küfür etti. Perma ban yesin. Reportladık Talon kardeşimiz. <laughs> Arkadaşlar umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. İçinizin yağları erimiştir. Hasaki sen adamın dibisin. Bizim bütün takım set sen de adamsın. Herkes böyle Talon'un peşinden flash'ta kovalıyordu ya. İçimin yağları eridi. Umarım siz de eğlenmişsinizdir izlerken. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Seviliyorsunuz. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Akşamları saat 8 gibi yayındayım. Hoşçakalın.